Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar olsun. Nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Nelerle meşgulsünüz? Beni nerelerde izliyorsunuz arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Her gününüz güzel gelsin inşallah. Bugün benim misafirim var. Ablam geldi Ümraniye'de. Ona güzel bir akşam yemeği yapayım dedim. Böyle kasaptan aldığım butları bir güzel iki parça ettim, doğradım. Ve de bir güzel ocakta yaktım tüylerini. Bilmem sizler de öyle yapıyorsunuz mu, yapanlar var mı? Bazı kişiler derilerini alıp atıyor. Tabii ben de bazen derisini atıyorum. Ama deri de güzel bir tat veriyor, lezzet veriyor. Haşlandığı zaman güzel tadı, lezzeti suyuna çıkıyor. O yüzden ben atmıyorum. Böyle tüylerini bir güzel yakıyorum ocakta. Tüy falan kalmıyor. Tüylerini aldıktan sonra bir güzel yıkadım ve haşladım. Haşlanınca içerisine iki tane soğan koydum, defne yaprağı ve bir kaşık da karabiber ekledim. Bir güzel böyle haşlandı ve piştikten sonra suyunu süzüp güzel bir pirinç pilavı yaptım onunla. Arpa şehriye kullandım pirinç pilavı içinde. Kavrulduktan sonra üzerine yedi yüz gram baldo pirinç ekledim. Ve tavuğun suyunu süzüp güzel bir pirinç pilavı yaptım. Ve sonra da aşurelik buğdayım vardı, onu bir güzel haşladım. Yarısını da böyle soğuk çorba yaptım. Onun için de köy yoğurdu kullandım. Yoğurdu bir güzel çırptım. İçerisine kuru nane koydum, tuz ekledim. Ve birkaç parça da sarımsak ekledim. Sarımsağı da kendim yapıyorum. Olduğu zaman böyle bir güzel robotta geçirip difrize koyuyorum. Sonra çıkartıp kullanıyorum. Ve bir güzel çırptıktan sonra içerisine biraz da bir su, yarım su bardağı kadar su ekledim. Biraz katı yaptım ben. Sonra haşladığım buğdayları soğuduktan sonra üzerine ilave ettim. Güzel bir soğuk çorba yaptım. Başka deyimle de katma da diyebiliyoruz. Yani farklı kesimlere göre farklı isimler de kullanılabiliyor. Bir soğuk çorba ve de kat, katma diyoruz. Soğuk çorbamı yaptıktan sonra bu arada haşlanmış olan tavuklarımı süzdüm. Tekrar bir tencereye aldım ve bu arada da baharatı için sosunu hazırladım. Sosu için de e, köri baharatı kullandım. iki yemek kaşığı köri baharatı koydum. Kimyon koydum, karabiber, sarımsak ve pul biber ve bir kaşık da un ekledim. Bunları bir güzel bir kasede karıştırdıktan sonra haşlanmış tavukların üzerine gezdirdim. Bir güzel baharatladım. Tekrardan kızgın yağda kızarttım. Gerçekten benim de ilk deneyimimdi köri baharatlı tavuk kızartmak ama gerçekten tadı lezzeti yerindeydi. Muhteşem olmuştu. Sizlere de fikir olsun denemek isterseniz. Baya bir güzel kızardılar yani. Güzel bir tat verdi köri baharatı.
Ve bu arada da pirinç pilavımız pişti, hazır oldu. Arkadaşlar pirinç pilavı yapınca ben öyle önceden ıslatmıyorum. Direkt soğuk suyla yıkayıp yapıyorum. Ve bu arada bütün yemeklerim hazır oldu. Şöyle masaya aldım. Gördüğünüz gibi tavuklarım çok güzel kızardı. Ve soğuk çorbamız da hazır. O da çok güzel oldu. Ve pirinç pilavımız da baya bir güzel oldu. Şöyle görüldüğü gibi baya bir buharlı, daha yeni ocakta inmişti çünkü. Selamlar olsun arkadaşlar herkese. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın canlar. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beni nerelerde izlediğinizi yorumlara yazarsanız bilmek isterim. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgilerimle Allah'a emanet olun.